Gel gel gel. Kar küçük nerede?
Selamünaleyküm arkadaşlar. 22 Kasım Cumartesi 2025 Yazıçayır'a geldik.
Cumartesi günü.
Zeki Oğuz'un yanına geldik.
Evet.
Daha önce de bir videosu vardı. Koyunları çok etli olduğu için rica ettik. Dedik bir video daha yapalım. Bizi kabul ettiler. Bugün bir video daha yapacağız. İşte benim aradığım, benim bahsettiğim koyun şavkı bugün burada göreceğiz. Siz de bana diyeceksiniz ki ha demek bir koyun üzerine şafak geçmedi mi böyle oluyormuş. Farkı göreceksiniz. O koyun şu an burada. Zeki'ye bir dönelim. Bir önce Zeki'nin kim olduğunu, nereli olduğunu bir öğrenelim. Ondan sonra videoya geçelim.
Çayırlıyım.
Evet.
Kendi davarım. Bir de biraderin bir yüz koyunu içinde.
Öyle.
Bebelerle beraber davar gidiyoruz. Yani ben gidiyorum, onlar gidiyor. İdare ediyoruz.
Eyvallah. En çok bunu kim böyle etlendirdi?
Etlendir, ben etlendir. Kim etlendirecek? Ben gidiyordum.
Vallahi Allah çok.
Arda, bora bora.
Yani çocukların hiç bu koyunda hakkı yok mu diyor.
Var da yani şeyi ben yaptım her şeyi.
En çoğunu ben yaptım değil mi? Maşallah arkadaşlar koyuna bak. Bu şimdi burada pancar mı yiyor Zeki?
Bir aydır pancar yiyor. Tam 10. ayın 15'inde pancara bıraktı, bir aydır.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Var var var. Aman kendi davarım 110 20 koyun davarım. 20-30 tane de kuzlaydı, bugün eve götürdük bunları. Davarı kimseye katamayız zaten biz. Kendi davarımızdan başka kimseye katamayız.
Ya kendin gitti mi bir de eski çobanlardan oldun mu? Çocukların da hevesliyse sen de seviyorsan hevesliysen yani işte güdülüyor. Bak hem mal ortada, mal meydanda. Koyunun nasıl olduğunu, koyunun nasıl olduğunu, gece ne kadar yayıldığını
Yalnız tabi bilirsin yani.
şafakta.
Tabi ben 30 senedir bu işle yani 30 senedir gidiyorum ben. Çocuklar ne kadar olsa.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın koyunların yünlerine bir bakın. Ne kadar temiz, düzgün, böyle göze hitap ediyor. Bak gördünüz mü?
Ay maşallah maşallah.
Az Yücel ona için he?
Çay ya. Deme videoyu izlemedin mi?
No, mesnagir, tamam mesnagir.
Aa, senin koçların da içinde. Arkadaşlar koyun çok ürkek. Koyun bizi içine almıyor. Şöyle uzaktan zoomlayarak çekmeye çalışıyorum. Koçları çekeceğim de. Koçları da güzel iri koçlar. Tabi zayıflamışlar koçlar koyunun içinde. Akkaraman Sivas kırması koyun. Tabi biraz daha bir tık daha Sivas'a doğru kaymış. Koyun hem kalıplı hem etli hem de salı güzel.
Ceketin kışın dıma bu ne? Zani xellabi.
O 2 ay oldu evet.
2 ay geçti. Osman'a selam olsun Osman mıdıka mıdıka.
O kim?
Seni arayan dedi Zeki'yle şey yapma, o bizim evin önünde oturduk Osman.
Ha, o geçen beni aradı dedi, siz video çekersen dedi beni görüntülü arayın dedi.
Kanada'da olan. Ha.
Biraz
Osman, çektim sen dedi çekemezsin ha çekemez. Osman çektim sana sen diyorsun çekemezsin. Ha geldik. Halil abiyle çekiyoruz.
niye çekmeyeceğiz ki?
He. Yarın bir gün, yarın bir gün diyor atıyorsun. At geldik şimdi. O gün rahatsızlık gelmedik. Şimdi geldik.
Evet.
O çok şey yapıyordu. Halil abi geldik davarın şeyini çek, videoyu çek ben bakayım diyor.
Koyun güzel Osman dayı. Koyun çok güzel maşallah. Gereken etini almış, toplamış. Bu koyun kışa girmek için her şekil kendini hazırlamış. Zeki sen bunun için şimdi ne kadar yem aldın?
Ne kadar yem aldım? 14 ton.
14 tonla bu koyunu bahara çıkaracak.
He.
Az veriyorsun.
Yo bu sene çok verdim. Geçen sene 10 ton valla.
Yani koyun etli olduğu için he?
Biraz bunun şeyi oluyor canım.
İlla ki. Koyun etini yiyene kadar, etini bitirene kadar zaten bahar geliyor.
He doğru. Bu sene yine çok aldık. Geçen sene 10 tondu.
Kaç koyuna vereceksin?
180 koyunu.
Aslında iyi.
Ne?
180 koyuna aslında 14 ton. Yani az arpa değil.
He, millet diyor az da az değil.
Çok çok ya. Ben zannettim 200-250 koyun.
Bura 300 koyun.
He.
120 de abimin var.
Koyun azmış. O zaman 14 ton iyi. Bu koyun bir de 14 ton arpa yese bu yine bu şekilde bahara çıkar.
Çıkar mı?
Çıkar tabii.
İnşallah.
<coughs> Maşallah koyun çok güzel. Şavkı şavkı. Şavkı çok güzel.
Güzel değil mi?
Tabii canım. Daha da güzel olabilirdi. Ama şu an çok güzel.
Suyu içip geliyor, içip geliyor.
Eyvallah. Zaten pancarın yanında su olmazsa ciğerler yanar.
Yanar.
Böyle yapalım arkadaşlar. İzleyin. Böyle bir koyunu desem ben satmak istiyorum. Halil videoda der ki bu koyun satılık. Videoyu izledikten sonra tam sabaha kadar 100 kişi seni arar.
Arar. Doğru.
Çünkü göze hitap ediyor. Mesela hayvan pazarında da öyle. Bir bakarsın adam düve getirmiş, adam tosun getirmiş. Ya var ya mesela balık gibi hemen dükkanlar arkasından yürüyorlar. Kotraya girer girmez hangi erken davranırsa o pazarlık yapmaya başlar.
<laughs> Doğru.
Alırlar da.
Doğru. Doğru. Her iyi malı herkes alır ya.
Yani işte göze hitap eden malı alıyorlar arkadaş. Şunun kuyruğunu kışın hallet.
<laughs> Halledeceğim. Bu senin gibi kaç kişi dedi vallahi.
Onu kışın ya yazın.
Sonradan oldu Halil abi. Bu öyle değildi o.
Yazın başa bela olur koyunun.
İşte bu bağırın öyle oldu.
Sürekli kurtlanır.
Niye olduysa başaktan sonra kuyruğu uzattı.
Yani işte
Yırtmış mı? Ne olmuş?
onu bir ameliyattan alacaksın. Yoksa sürekli topuklarına vurur.
Topuklarına vuruyor.
Yazın sürekli oradan kurt girer.
Kemal de diyor aynı <laughs> diyor bu koyun.
Evet. Ha, şimdiden topuklarına vuruyor.
Vuruyor, vuruyor.
Yani yaz olsa direkt sinekler konacak, yara edecek. Ondan sonra kurtlanır. Vallahi koyunun içinden çıkamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir koçları da çekelim. Koçlar da daha böyle bir araya gelmişken.
Arkadaşlar burası Adana Ankara yolu. Şu tepe, şu ilerideki tepe kulu makası. Evet, orası kulu makası.
İlk gördüğümüz böyle değildi değil mi? Şeye ilk çektim.
Yok. Böyle değil.
<laughs> Yok tabii. <laughs>
Şimdi koyunun yünü uzamış, koyun kalıplaşmış, kalınlaşmış, yağını sertleştirmiş, etini sertleştirmiş. Yani fark var. Bir de yemiş. Yemese böyle olmaz.
Doğru.
Şöyle şavkına bir baksana. Oh. Gördün mü işte? Şimdi elleme, vur kafayı yatar. Hepsi hış olur yatar. Niye? Gece yayılmış. Belli bir yatağınız yok değil mi?
Var var var. Bizim şu depenin arkasında bizim çevirme var.
Nerede var? Her akşam oraya gidiyorsunuz.
He. Konteyner de var.
Öyle mi?
He. Soba var. Elektrik var.
Evet. İyi vallahi.
Gece onun içine davarı şeye koyuyoruz, çevirmeye. Kendimiz de kotranın içinde sobayı yakıp yemeğimizi pişiriyoruz, çayımızı içiyoruz.
Eyvallah.
Yatıyoruz, kanepenin üstünde yatıyoruz.
Tamam.
Böyle şeyde yerde yatmak yok.
Çok güzel maşallah. Koyun çok güzel. Arkadaşlar maşallah yazalım ha. Zeki abimiz normalde kolay kolay izin vermiyor. Baskılar altında izin veriyor. Adam diyor ya diyor ben sevmiyorum diyor. Göze gelir, nazara gelir, ne gerek var? Malın iyisi de kötüsü de sahibinindir diyor. Malım bende kalsın diyor. Başkalarının görmesine ne gerek var? Satılık değil, bir şey değil. Şimdi doğru söylüyor adam. Nazardan korkuyor. Biz de en azından bir maşallah,
Berberge ki. Bakın.
maşallah dersek biz de kendimizi affettirmiş olacağız. Bu koyuna da bence 10 kere maşallah denmeli. Öbür tarafı su arkadaşlar. O kanal var orada. Orada suyunu içip buralarda yayılıyor. Aslında buralar daha önce sazlıkmış sanki. Cem bu ne?
Çayırdı. Çayırdı.
He, buralar böyle sazlıkmış.
İşte yağmur yağmadan dolayı her yer kurumuş.
Aynen öyle. Buralar var ya böyle sazlık olarak bir kalmış olsaydı Kim bilir acaba 20 yıl önce buraların koyunları nasıldı ya?
Böyle değildi.
Vah.
Vallahi 20 yıl önce koyunlar kötüydü.
20 yıl önce.
Millet bakmıyordu.
Ama buralar yeşilse
Buralar yeşildi ama sürü çoktu.
yetmiyordu.
Yetmiyordu.
Bir de o zamanlar Akkaraman koyunlar küçüktü.
Öyle koyun böyle değildi.
Vallahi arkadaşlar malzemeye doğru yürüyoruz. Çay içeceğiz. Ama kamerayı da koyuna çevirmişim çünkü gerçekten kopamıyorum koyundan.
Piş piş.
Adamlar gitmiş ya. Adamlar yaymış. Şimdi bu sefer sıra geldi senin güzel köpeklerine. Bu kangal. Bunun başka bir ismi olamaz. Değil mi?
Vallahi.
Tabii. Bunun başka bir ismi olamaz. Şuna baksana. Gördün mü? Gördün mü? Kangalın hası. Şimdi bunun annesi babası var mı? Nereden getir?
Anası bu.
Bunun.
He he.
Bu kaç yaşında?
Üçünün anası da bu.
Üçün annesi bu. Ya babalar?
Babaları Sivas'tan getirdim, verdim. Bunun babası. Bunun babası bilmiyorum da yani bunun babaları Sivas'tan getirdim.
Ha.
Şu ikisinin. Bir de evde.
Anne bu yatan mı öbürü mü?
Aa, anne bu yatan.
Bu yatan.
Öbürü de yavruları.
Şu da yavrusu.
He, dört, üçü de bunun yavrusu.
Ama babalar farklı.
Babalar Sivas'tan gelme de bunun babası farklı.
Bununla babası farklı. Şöyle bir anneyi kaldıralım.
Anes 12 yaşında yaşlanmış gitmiş. Kaç kaç.
Bile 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 bile.
Kaç kaç.
Maşallah ama köpekler daha önce geçenlerde gördüğümüzde böyle değillerdi ha. Zayıflardı. Aa, ayak gitmiş. Bundan yavru tut ya. Bundan yavru tut. Güzel köpek ha.
Herkes öyle diyor, herkes.
Evet. Bu kaç yaşında? Bu da güzel.
12.
Dişi.
He.
Va 12.
Vallahi 12.
Oo. 12 yaşında hala yavru getiriyor.
Daha bir sefer getirmedi.
Değil mi?
He.
Getirmez.
Şimdi oradaki bağlı...
En son bunları getirdi. En son bunları getirdi.
Ana!
Mar desmedi hadi. En son bunları getirdi.
Oradaki bağlı köpeklerin hepsi bunlar değil mi?
Hep bunun neni.
Evet.
O öbür de bunun yaşı zaten. Piş, piş.
Bunlar bu dişinin yavruları. Aynı zamanda şu kangal da bunun yavrusu ama onun babası farklı.
Kardeş. Evet.
O kangal bunlardan büyük değil mi?
Büyük. Bunlar daha 2-3 yaşında. Bu bunlardan büyük.
Evet. Bu da güzelmiş o.
Hı?
Senin bu köpek de güzel.
Bunların büyüğü de evde. Sen görmedin mi?
He, o belden bağlı olan büyük.
Bölde o 2 gündür buradaydı da dün götürdüm ben.
Niye?
Üçü bir arada oldum durmuyorlar.
Tabi. Zaten siz o zaman demiştiniz üçü bir arada oldu mu sıkıntı çıkarıyorlar diye.
Sıkıntı çıkartır.
Senin kancık da mı sakat ne?
Kancık ben şeye götürdüm dedi, ayağı kırılmış, kendi kendine dökmüş, iyileşmedi.
Bunun arka bacaklar.
Bir de yaşlı. Bu bir ay önce canavar gelmiş bu yerindeydi, bilmiyorum da. Dedi canavar kovalarken ayağını kırmıştı.
O da
Bu yanındaydı, bu püs biliyor da ben bilmiyorum. Diyor canavar geldi bununla kovalamışlar, ayağı kırmış. Bak bak.
bunlar Anadolu çoban köpeği.
Bunlar babası kangal bunlar.
Anne, evet anne kangal.
Sivas'tan getirdim.
Şu zaten saf kangal. Yeterli ya, çok bile.
Bir tane de evde.
Bunlar yeterli.
Kemal. Herkes şuna saf kangal diyor bak. Halil abi de diyor. Şu saf kangal diyor. Vallahi Mehmet Urfalı Mehmet de diyordu. Ben Zeki. Senin bu köpeği ne kadar seviyorum ya.
Ya ama kangal değil mi?
Kangal. Kangal canım tipinden belli.
Tabii canım, ağzı, burnu, kafa yapısı.
Herkes böyle diyor. Nasıl kangal bir? E?
Çeneye baksana, gözleri ince surut.
Kemal sen ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi iyidir. Allah abi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Seni gördük sevindik abi.
Eyvallah. Vallahi ben de.
Sen isterse gidelim seninkini de şöyle havalayalım.
Çekeriz. Bizimkiler de çekelim.
Öyle mi?
Buradan gideriz.
Çekelim, bir pancardan önce çektik. Bir de pancardan sonra çekelim.
He.
Şimdi
Ben görmedim ha, sen dedin ben davar seçikten beri daha davar görmedim.
Tamam.
şey yaparız abi. Sıkıntı yok.
Otur. Hala bir bakayım da şimdi gidersin bir bakalım da.
Ya bakarız şimdi.
Sen Ali, Şahin onlar gelecek. Serhat'la siz arabaya binip eve gideceksiniz. Buraya yapıyor ama tel koyacak ki. O havluların üstünde tel var ya, ondan olacak yeşil gibi. Bu tel ne ki? İşte zaman böyle bir gerçek
Burası havlu gibi arkadaşlar. Öbür tarafta da kanal var. Koyunu bırakıyorlar o araya. Koyun gidiyor şöyle konteynerların oradan böyle savrulup tekrar geri bu tarafa doğru geliyor.
İnşallah ya. Zaten
Yani düşünsene ne kadar güzel. Sanki tele koymuşsun. Tabi buralar şimdi aslında bir yağmur yese buralar çok güzel yeşerecek de.
Bir yağmur yemesi lazım. Yine de yeşillik var. İyi kötü yine de yeşillik var.
Sana
Tamam botlar dayına da koy.
Ben içki içer oğlum. Sen içmez değil mi? O.
Bu zamanda, bu mevsimde koyun yeşillik yedi mi arkadaşlar? Çok güzel etlenir. Vallahi bu su nereden geliyor bilmiyorum ama harıl harıl akıyor.
Boğulacaktım ya. Öksürükten.
Ya enfeksiyon kapıyorsa koku ağır olur. Allah Allah baba da.
Koyununda.
Seninkini yaptım, şimdi bizimkine girdim.
Ülecek kaç o.
Biraz geliyor bir tane ondan.
Vallahi bu diyor vur biraz 2 gram vur.
Övemek la övemek üstüne damlat. Bir gram.
Bu su böyle nereden geliyor?
Leyzi Sukura da çem de.
He? Tekrar koyunların yanına geldik arkadaşlar. Ben koyunlardan kopamadım. Boşuna yazı çayır dememişler. Yazı bile her taraf çay. Arkadaşlar bu tarlalardan, bu duvardan itibaren Yazı Çayır'a ait. Şuradan tarlanın kenarından üst taraf Yazı Çayır'a ait. Bu yeşillik gördüğümüz alanda, çayırlık alanda Kara Hamzalı'ya bağlı. Oranın merası.
Kemal kardeşimiz az önce onunla konuştuk. Buralar onların köyüne ait. Fakat Zeki'nin koyunu burada. Yani sıkıntı yok. Kendi aralarında anlaşıyorlar, sıkıntı çıkarmıyorlar. Vallahi suya bak ya.
O para abi.
Ya <coughs> bu köşenin çayırı da güzel ha. Şöyle hepiniz bir el sallayın.